Merhaba, bugün yedi Nisan iki bin yirmi dört Pazar. E, bu arada lütfen kanalımıza üye olmayı, bildirim zilini açmayı ve videolarımızla ilgili olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Evet, hemen haberlerimize başlayalım. Yapay zeka devriminin arkasındaki kadınlardan öğrendiklerimiz. Yapay zeka patlaması, onu sevin ya da içeriğine kıyasla biraz daha abartılı olduğunu düşünün, var olmaya devam edecek. Bu, çok sayıda şirketin tonlarca dolar topladığı, sağlıklı dozda mevzuat endişesi, akademik çalışma ve kurumsal jokeylik anlamına geliyor. Yeni başlayanlar için bu, biraz cila gerektiren bir dizi sektöre yeni teknolojiler getirmek için büyük bir fırsat demektir. Ancak haberleri okursanız, bugün yapay zeka alanında en çok alıntı yapılan ve tartışılan oyuncuların açık ara erkekler olduğunu fark edebilirsiniz. Bu nedenle TechCrunch'tan Dominic Madori Davis ve Kyle Wiggers çalışmaları, yapay zeka dünyasına nasıl girdikleri ve daha fazlası hakkında daha fazla bilgi edinmek için dışarı çıkıp yapay zeka alanında çalışan kadınlarla konuşmaya karar verdi. Sundar Pichai, büyük bir şirkette yenilik yapmanın zorluğunu ve bu yıl onu neyin heyecanlandırdığını anlatıyor. Bir noktada Levin, Pichai'nin iki yüz bin kişilik bir şirketin işini aksatmak için mücadele eden tüm startuplara karşı yenilik yapmasını sağlamak amacıyla ne yapmaya çalıştığını sordu. Bence bir şirket olarak nasıl hızlı hareket edersiniz? Kısa bir süre önce Google Labs'ın ilk dönemlerinde sahip olduğumuz bir fikre geri döndüğümüzü söylemiştik. İnsanların şirket içinde daha kolay prototip oluşturmasına ve bunu insanlara ulaştırmasına nasıl izin verirsiniz? Daha sonra Levin, Pichai'ye bu yıl en çok hangi gelişmelerden heyecan duyduğunu sordu. Levin ve Pichai yaklaşık bir saat on sekiz dakika sonra başlıyor. Meta'nın yeni A I Deepfake taktik kitabı. Daha fazla etiket, daha az yayından kaldırma.
Meta, gözetim kurulunun eleştirilerinin ardından yapay zeka tarafından oluşturulan içerik ve manipüle edilmiş medyaya ilişkin kural, medyaya ilişkin kurallarında değişiklik yaptığını duyurdu. Dolayısıyla Facebook ve Instagram gibi Meta platformlarında yapay zeka tarafından oluşturulan veya başka şekilde manipüle edilen medya için taktik şu şekilde görünüyor. Daha fazla etiket, daha az yayından kaldırma. Bickert, yapay zeka tarafından oluşturulan video, ses ve görüntüler üzerindeki yapay zeka ile üretildi etiketlerimiz, yapay zeka görüntülerine veya yapay zeka tarafından oluşturulan içeriği yüklediklerini açıklayan kişilerin sektör tarafından paylaşılan sinyallerini tespit etmemize dayanacak dedi. Şirketin kendi Meta A I özelliğini kullanarak oluşturulan fotogerçekçi görüntülere zaten A I ile hayal edildi etiketlerini uyguladığını belirtiyor. Meta'nın blog yazısı, manipüle edilmiş içerikle ilgili risklerin belirlenmesine yardımcı olmak için etkileşimde olduğunu söylediği yaklaşık yüz bağımsız teyitçiden oluşan bir ağı vurguluyor. Bu harici kuruluşlar Meta'ya göre yapay zeka tarafından oluşturulan yanlış ve yanıltıcı içeriği incelemeye devam edecek. Cohere'in yeni A I Command R Plus'ı SageMaker ve Azure'da mevcut. Ancak Bedrock'ta mevcut değil. Henüz. Dell'in Sima A I'ya yatırım yapmasıyla birlikte üretken yapay zekaya yönelik yarış kızışıyor. Microsoft, büyük rag uygulamaları için daha fazla depolama alanı ve destekle Azure A I aramayı güçlendiriyor. Evet, bugünkü haber özetlerimizi de böylece tamamlamış olduk. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.